Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın insanlar tarafından çok sevilmesi. Muhakkak ki o, insanların karşılaştıkları şeyler sebebiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendilerine en sevgilisi olmadıkça çıkmayacaktır. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa yirmi yedi. Yer ve gök ehli ondan, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan razı olur. Heysemi, cilt yedi, sayfa üç yüz on üç. Ebu Nuaym'dan, Suyuti, cilt iki, sayfa elli sekiz. Allah bütün insanların kalplerini onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın muhabbetiyle dolduracaktır. El-Kavlül Muhtasar, sayfa kırk iki. Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanlara gelir de onu yeni gelin gibi aşk ve muhabbetle kucaklarlar. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, sayfa otuz beş. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hilafetinden, manevi liderliğinden yer ve gök ehli, bütün yabani hayvanlar, kuşlar, hatta denizdeki balıklar bile razı olacaktır. El-Kavlül Muhtasar, sayfa otuz bir. Bu fitnelerin en sonuncusu günahsız insanların öldürülmesidir ki artık o zaman kendisinden herkesin razı olacağı bir gidişatta olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkar. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, sayfa otuz sekiz. Allah onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın muhabbetini insanların kalplerine yerleştirecektir. Böylece onlar gündüzleri arslan kesilen ve geceleri de ibadetle geçiren bir toplum olacaklar. Ümmeti Muhammed'den memnun olmadık hiçbir fert kalmayacaktır. El-Berzenci, sayfa yüz altmış üç. Yüzü güzel, kokusu hoş, heybetli fakat insanlara sevimli ve yakındır. Mehdi, Deccal, Mesih, sayfa yüz iki.